Şeflerden İlhan'a kan donduran soru. İlhan bunu gerçekten yapmış olabilir mi? Herkesi şok eden soruyu Mehmet Şef sordu. Ve ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Bakın İlhan'a neden bu kadar sert bir soru soruldu? Ve İlhan bunu gerçekten yaptı mı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen isim İlhan oldu. Arkadaşım sence İlhan elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'e devam mı etmeliydi? Düşünceni sebebiyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. İlhan'ın gitmesi oldukça ortalığı karıştırdı. Peki neden? Diyecek olanlar için şöyle açıklayayım. Eleme gününü izleyenler şunu çok net görmüştür. Aslında elenmesi gereken kişi İrem'di. Yemeğini çok kötü yaptı, psikolojik olarak bitti. Hatta bir ara pes dahi etti. Ağlamaya başladı. Fakat İlhan kendi yemeğini bırakıp İrem'e destek oldu ve onu girdiği çukurdan çıkardı. Ama İlhan kendisi üst üste defalarca kere kötü hatalar yaptı ve tabağı gerçekten çok başarısızdı. Bu yüzden elenen isim İlhan oldu. Buna bazı isimler kahramanlık gözüyle bakarken diğer yandan oldukça fazla MasterChef sever şu soruyu soruyor. Ve aynı zamanda şefler de. İlhan, sen bu yemeği yapamayacak birisi değilsin. Tatlılarda zayıf olabilirsin fakat bu kadar kötü yapamazsın. Ya da diğer isimler gibi İrem ağlarken kendi yemeğine devam et. Neden işini gücünü bırakıp ona destek oluyorsun? Ve kendi yemeğindeki hataları düzeltmek yerine ona vakit ayırıyorsun. Sen bilerek elenmek istedin. MasterChef'te elenmedin. Aslında çekildin. Diyerek İlhan'a sitemlerini gösteriyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence İlhan gerçekten elendi mi ya da bilerek MasterChef'ten mi çekildi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.